Merhaba, ben Mehmet Baltaci. Size biraz Samuel kitabından bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu söylemeliyim ki günümüz kutsal kitabında iki tane birinci ve ikinci el Samuel kitabı var. Aslında ise tek bir tomar olarak yazıldı. Bu videoda yalnızca 1. Samuel kitabına bakacağız. Evet, İsrail Mısır'da kölelikten kurtulduktan sonra Sina Dağı'nda Tanrı ile bir antlaşma yaptılar ve sonra da vaat edilmiş topraklara geldiler. İsrail'in Tanrı'ya ve antlaşmanın koşullarına sadık olması gerekiyordu. Samuel kitabından önceki kısmında İsrail'in nasıl başarısız olduğunu gördük. Ahlaki açıdan karmaşık bir zamandı ve İsrail'in bilge ve sadık bir lidere ihtiyaç duyduğu sergileniyordu. Samuel kitabında bu ihtiyaçları karşılanıyor. Samuel kitabında üç ana karakter üzerinde duruluyor. Kitabın adının anıldığı Samuel ve Kral Saul ve sonraki Kral Davut. Hakimler tarafından yönetilen oymaklardan bu üçünün yönettiği sisteme geçildi ve Yeruşalim kentinde Kral Davut tarafından yönetilen birleşik tek bir krallık olundu. Samuel kitabı dört ana bölüm ile bu üç karakterin büyüleyici hikaye örgüsüne sahiptir. Samuel, kitabın ilk bölümündeki anahtar lider ve peygamber Samuel'dir. Daha sonra başlayan Saul'un hikayesinin anlattığı bölümde de yine Samuel anahtar konumdadır. Saul'un yükselişi ve düşüşünü anlatır. Saul'un acıklı bir şekilde düşüşü ve ölümüne karşılık Davut heyecan veren bir şekilde yükselir ve güce kavuşur. Davut'un hikayesi iki parçada anlatılıyor. Önce başarılı olmasına rağmen acıklı bir şekilde düşer ve ailesi ve krallığı yavaş yavaş kendini yok eder. Kitabın sonuç bölümü ise tüm hikayeyi yansıtıyor. Şimdi kitaba dalalım ve bakalım Hakimler kitabındaki kaostan buraya nasıl geliyoruz? İlk önce Hanna adındaki bir kadının dokunaklı hikayesiyle karşılaşıyoruz. Hanna hiç çocuk sahibi olamadığı için yas tutmaktadır ama Tanrı'nın lütfuyla sonunda Samuel adında bir oğlu olur ve ikinci bölümde harika bir şiir söyler. Bu şiirde Tanrı'nın gururlulara nasıl da karşı olduğu, alçak gönülleri ise nasıl yükselttiği, acıklı ve insanın kötülüğüne rağmen Tanrı'nın kendi amaçları için tarihte nasıl çalıştığı anlatılıyor. Bundan sonra ne olacağı hakkında bu hikaye bize bilgi veriyor. Samuel büyür, gelişir ve İsrail halkı için büyük bir lider ve peygamber olur. Aynı zamanda İsrail'in genel yozlaşmasına karşılık Filistin halkı da giderek güçlenir ve egemen olurlar. İsrailler bu çok önemli savaşta dua edip Tanrı'dan yardım istemek yerine gurura kapılarak sanki kendilerine otomatik olarak zafer kazandıran sihirli bir nesneymiş gibi Tanrı'nın sandığını savaş alanına getirdiler.
Tanrı, İsrail'in savaşı kaybetmesini sağladı ve sandık da ele geçirildi. Filistliler sandığı alıp ilahları Dagon'un hazinesine koydular. Daha sonra ise İsrail'in Tanrısı Filist halkını ve ilahları Dagon'u hiçbir insani ordu kullanmadan veba gönderip onları yendi. Ve daha sonra Filistliler artık sandığı istemiyoruz deyip İsraillilere geri gönderdiler. Bu hikayenin amacı sanki şöyle görünüyor. Tanrı İsrail'in bir kupası, madalyası değildir. Tanrı Filistlilerin gururuna karşıdır ama kendi halkı İsrail'in de gururuna karşıdır. Eğer İsrail Tanrı'nın antlaşmayla verdiği büyük bereketi istiyorsa alçak gönüllü ve itaatkar olmalıdır. Bu dersten sonra sonraki geniş bölüme geçiliyor. İsrailler Samuel'e gelir ve der ki, hey, diğer ulusların sahip olduğu gibi biz de bir kral istiyoruz. Git bize bir tane kral bul. Samuel bundan hoşlanmadı ve gidip Tanrı'ya danıştı. Motivasyonları yanlış olmasına rağmen Tanrı onların isteğini kabul etti. Eğer kral istiyorlarsa Tanrı onlara kral verecektir. Ancak kralın nasıl olması gerektiğini de söyler. Şimdi karşımıza bir figür olarak Saul çıkıyor. Saul trajik bir figürdür. Başlangıçta iyi özelliklerle tanıtılır, uzun boylu ve yakışıklıdır. Krallık için mükemmel bir adaydır ama kişiliğinin derinliklerinde kusurları vardır. Dürüst biri değildir. Doğruluk ve tutarlılıktan yoksundur ve kendi hatalarını göremeyecek kadar bilgelikten yoksundur. İşte bu kusurları onu düşüşe götürdü. Başlangıçta bazı savaşları kazandı ancak Tanrı'nın komutlarına pervasızca itaat etmeyerek kendi kusurları aracılığıyla kendi kendisini yetersiz hale getirdi. Sonra yaşlı Samuel, Saul ile yüzleşir. İsraillileri de uyarır. Yalnızca Tanrı'ya sadık, alçak gönüllü bir kral İsrail halkına faydalı olabilecektir. Aksi halde İsrail kralları yıkım getirecektir. Ve Saul'a Tanrı'nın onun yerine yeni bir kral çıkacağını bildirir. Ve sonra Saul'un düşüşü başlar. Tam da bu zamanda Tanrı perde arkasında yeni kral yükseltmek için çalışmaktadır. Bu kişi Davut adında önemsiz bir çobandır. Krallık adayları için en son sıralardadır ama Davut ile Golyat hikayesinde görüyoruz ki Tanrı'nın Davut'u kral olarak seçmesinin nedeni onun ailesinin önemi değil, radikal ve alçak gönüllü bir şekilde İsrail'in Tanrısına güveniyor olmasıdır. Aslında bu hikaye Hanna'nın şiirinin tüm temalarını içermektedir. Alçak gönüllü Davut yükseltilirken gururlu Saul ve gururlu Golyat alçaltılacaktır. Bundan sonra Saul'un yavaş yavaş çılgınlığa doğru alçalmasını ve Davut'un iktidara yükselişini görüyoruz. Sonra Davut bir komutan olarak Saul'un emrinde çalışır ve birçok savaşı kazanır. Ayrıca tüm şöhreti de kazanır ve Saul kıskanmaya başlar. Davut Saul'a karşı yanlış bir şey yapmamasına rağmen Saul Davut'u kovalamaya başlar ve onu öldürmek ister. Davut ise basitçe söylersek kaçar ve çöllerde, dağlarda bekler.
İşte burada Davut'un gerçek karakterini görüyoruz. Birçok kere Saul'u öldürmek için fırsatı olmasına rağmen öldürmez. Saul'un kötülüklerine rağmen basit bir şekilde Tanrı'ya güvenir, Tanrı halkı için bir kral çıkaracaktır. İlginç olan şu ki Zebur denilen Mezmurlar kitabındaki birçok şiiri Davut'un hayatının bu dönemine bağlıdır ve hepsi Tanrı'ya güvenen bir tutumla yazılmıştır. Bu bölüm Saul'un Filistinlere yaptığı savaşı kaybederek dehşet veren bir şekilde ölmesiyle son bulur. Samuel kitabında kutsal kitapta bulunan belki en karışık hikaye çok iyi bir şekilde anlatılıyor. Saul ve Davut'un kişilikleri çok gerçekçi bir şekilde tasvir ediliyor. Yazar kişilikleri ön plana çıkararak bazı şeyleri anlatmak istiyor. Öyle ki Saul'a bakarak kendi kişiliğimizin en iç özelliklerini keşfedebiliriz. Karakter zayıflıklarınızın çok önemli bir uyarı olduğunu görüyoruz. Bunlar hem bize hem de diğer insanlara zarar veriyor. Ancak Tanrı'nın yardımıyla alçak gönüllü olabiliriz ve karakterimizin karanlık tarafı ile başa çıkabiliriz. Böylece Saul'un başına gelenler bizim başımıza da gelmesin. Öte yandan Davut'un hikayesi ise Tanrı'ya güvenen ve Tanrı'yı tutku ile istemenin örneği olarak hayatımıza Tanrı'nın zamanını beklemek için bize cesaret veriyor. Tanrı hayatımızda çalışacak. Bekleyin. Davut dağlarda vahşi bir hayvan gibi Saul kendisini öldürmesin diye kaçıp saklanırken Tanrı'nın artık kendisini terk ettiğini düşünmek için her türlü sebebi vardı. Ama Davut böyle düşünmedi. Tanrı'nın alçak gönüllüleri yükselteceğine, insanların tüm kötülüğüne rağmen Tanrı amaçları için çalışıyor. İşte Davut'un hikayesi bize bu konuda cesaret veriyor. İşte 1. Samuel kitabı budur.